Hülya Home'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle 24 dilim leylak model kek kalıbımız var arkadaşlar. Bunu bir tane müşterimiz bizden aldı ve keki yapışmış. Ben de bunun üzerine kendim bir kek yapıp video çekmek istedim ve sizinle de paylaşmak istedim. Kekimi yaptım. Kekim hazır arkadaşlar. Şu anda denemek için hazırlanıyorum ve hep beraber deniyoruz. Bakalım kalıbımızdan kekimiz çıkacak mı? Şöyle biraz sıcak arkadaşlar. Yakmak istemiyorum ama yaktım sanırım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten ben de çok mutlu oldum. Kalıbımız hiçbir şekilde yapışmamış arkadaşlar. Ben bunu margarinle yağladım ve birazcık da un serpiştim. Yarın Hülya Home'a geliyorsunuz ve hep birlikte kekimi yiyoruz. Hoşçakalın.